Selamu ala Resulina Muhammedin ve ala ve ala alihi ve sahbihi ecmain ala Resulina Muhammedin salavat. Üçüncü lema, bu lemaya bir derece his ve zevk karışmış. Bu lemaya his ve zevk. Demek ki aşağıdan bu. Yani dima me- mertebesinden konuşmuyor. Aşağıdan konuşuyor. Ee, vicdanın içinde ne vardı soğan kabuğu gibi yaparsak en dıştan, vicdanda?
Zihin.
His,
Zihin.
İrade.
İrade.
İra,
İrade, zihin,
Zihin.
zihin,
His.
Basiret.
his,
his.
Latife Rahman.
latife.
Bunlar bilmek lazım.
Yerini karıştırıyoruz abi.
He?
Yerini karıştırıyoruz.
Karıştırmayacağım.
Önemli.
Evi karıştırıyor musun? Başkasının, Alman'ın evine gidiyor musun? Bunlar kesin biliniyor. Akılla kalp karışmayacak. Dimağın mertebesi de, e şimdi bir şey başınıza geldi. Dimağın neresinden geldi nasıl bileceksin? E karışırsa hayatın karışık olur. Üçüncü sınıfa gireceğin yere birinci sınıfa girersen inersin aşağıya. Üçe gireceğin yere beşe çıkarsan gene atarlar seni aşağıya. Öyle mi atıp alırlar sana? Üç, beşi, beşi biliyor diye. Karıştırmayacağım. Bu artık teknik şey. Bunlar oturması lazım. Bedeli ağır da ondan. Yani bir bilgi değil bu. Yani siz eski bilmeniz gerekiyor da onun için diyorum. Yani bu bilgi değil. Bir şey anlamak için de değil bu. Başına gelecek hadiseleri ne olduğu tanımak ve tanımlamak. Onun için şart. Zaten Risale-i Nur talebelerinin ekseriyeti mutlakasının sorunu budur. Okuyor, üçüncü lema ne anlatır bilir ama kullanamaz hayatında. Mesela lematta diman meratibinden bahseder, okur ama hayatta hiçbir işine yaramaz. Bilmiyor kullanmayı. Çok acayip bir şey biliyor musun? Çok vahim ve çok kötü bir şey. Yani bilmemen mümkün değil, biliyorsun ama hiçbir menfaatın olmuyor. Kullanamıyoruz. Garajda araba var, ihtiyacında var, hastaneye gideceksin. Fakat kullanamıyorsun. Paran var, iştahın yok. Yemek hiçbir şey yaramıyor gibi yani. Onun için bazı şeyleri bilmek lazım. Hele bu dimağla, vicdanla alakalı şeyleri bilmek lazım.
Bu lemaya bir derece his, his deyince nereye indik hemen?
Aşağı.
Vicdana, vicdan diş çapından içeri doğru gidersek dış tarafından irade, zihin, his. Ha, oradan konuşacak şimdi. İlginç değil mi?
Evet, hiç öyle düşünmedim.
Oradan hitap edecek şimdi. E, bir oraya çıkabilirsek, yani o mertebeye veya yakın olursak bu sesi duyarız. Başka bir tane kural söyleyeyim. Mesela diyor ki Kadir-i Rahim veya öyle başlıyor paragraf veya Cenab-ı Hak. Nasıl başlıyorsa o ismin açılımı olacak demektir. Paragraf o açılım olacak.
Zat-ı Akdes mesela.
Zat-ı Akdes diyor. Kadir-i Zülcelal, Kadir-i Rahim. Burada öyle. Yani his ve zevk karışmış. His ve zevkin co- coşkunlukları ise aklın dusturlarını, bak, aklın dusturlarını, fikrin mizanlarını çok dinlemediklerinden ve murat etmediklerinden, yani fikir yoldu. Fikir yoluyla. Fikir netice değildir. Yöntemdir. Yoldur. Fikir yoluyla diyor. Akıl alettir. His ise neticedir. Zevk ise neticedir. Akıl alet olunca o zaman kullanmaya, kullanmayı bilirsen dünyanın cennet olur. Kullanmayı bilmezsen